Efe? Efe? Canım. Canım bir tanem benim. Canım bir tanem. Oh.
Kardeşim.
Nasıl ya?
Gerçekten de o.
Biliyordum. Efe olduğunu biliyordum.
Siz beni birine benzettiniz galiba.
Hayır sen Efe'sin işte.
Efe mi? Ha deminden beri bana Efe diyorsunuz ama benim adım Fikret. Hani bu odadaydı?
Orada.
Yok.
Allah Allah. Biz bir ara seni sormaya gittik. O ara başka odaya mı aldılar acaba?
Ne oldu Güven?
Aslı odada yokmuş.
Nereye gitmiş olabilir ki?
Niye yalnız bıraktınız ya?
Yok be oğlum, yalnız bırakmadık ya. Doktorlar pek yanında durmayın dedi.
Tamam, ben bulurum onu ya. Ama siz burada kalın, belki geri gelir, tamam? Hadi. Geri dönmeyi falan da hiç düşünmedim. En kolayı hafızamı kaybettim demekti. Ondan öyle söyledim. Siz de inandınız. Geri dönsem on yıl falan kitlerlerdi en az bana. Yapmadığım bir şey için onlarca yıl hapis yatamazdım. Hayır. İşte. Hepsi bu.
Hepsi bu mu?
Hepsi bu Aslı. Çıkma artık karşıma Aslı, anlamıyor musun ya? Allah Allah. Yok. Bizim aramızda artık hiçbir şey yok. Bitti. Olmayacak da. Ya evliyim dedim, olmadı. Çocuğum var dedim, olmadı. Arkadaş kalalım dedim, ona da hayır. Sen ne istiyorsun ya? Ha? Ne istiyorsun sen? İlla söylememi mi istiyorsun? Tamam o zaman söyleyeyim Aslı. Sen benim neyimsin biliyor musun? Sen benim hiçbir şeyimsin. Anladın mı? Hiçbir şeyimsin.
Bana bir söz verdin yine gelirim diye. Sen gelmesen bile ben gelirdim. Sana bir şarkı yazdım söylersin diye. Beni hiç unutmamanı istedim.
Neredesin sen?
Aslı. Aslı.
Neredesin sen? Oğlum sabahtan beri seni arıyoruz. Niye bakmıyorsun telefonuna? Ben görünmezlik kapı falan mı yuttum ya?
Yok canım.
Aslı.
Daha şimdi geldik. Bulabildiniz mi Aslı'yı?
Neredesiniz çocuklar ya?
Aslı geldi mi abi?
Hayır. Ne oluyor size?
Şimdi bakacağız eve.
Nerede bu kız ya?
Ee, abicim burası çok karıştı. Ben arayacağım seni, tamam mı?
Deniz.
Efendim Metin abi.
Ne oluyor abicim? Kavga mı ettiler?
Yok abi öyle bir şey değil.
O değil, bu değil. Ne o zaman? Anlatın artık şunu.
Ya aslında benden duymaman gerekiyor Metin abi. Yani Efe'nin bunu anlatması gerekiyor ama o anlatmayacak belli ki. Yani ben...
Aslı yok evde.
Ya tamam bir dakika. Ee, tamam sen anlat.
Ben mi anlatacağım?
Mine bunları sonra konuşacağız ama şimdi sırası değil, tamam mı? Benim Aslı'yı bulmam lazım önce.
E, anlatsanıza.
Sonra konuşacağız abi, tamam mı? Sonra. Tamam hadi.
İçimde bir şey var bu akşam. Beyazlar karardı. İçimde bir şey var bu akşam. Beyazlar karardı bir anda, bir anda, Bir anda.
Anneciğim. Nasılsın? İyiyim iyiyim ben de iyiyim. Yo yo bir şey yok. Ben öyle bir hal hatırını sorayım dedim. He, geldi geldi. Otlu peynirler geldi sağ olasın. Babamın da ellerinden öperim. Ge- geleceğim geleceğim. Burnumda tütüyorsun anne. He. Yo yo boğazıma öyle bir şey kaçtı. He. Hadi ellerinden öperim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.